Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber Five Nights at Freddy oynuyoruz ama şeyde az önce ben oynuyordum, videoyu çekemedik.
Ne diyorsun oğlum sen? Freddy bizi yedi.
Freddy geldi, ağzımıza sıçtı. Evet, hadi başla. Arkadaşlar bu iki part olabilir belki. İlk partta bu, ilk diğer partta da ben. Bu arkadaşlar, bu kim diye sorarsanız bu benim kuzenim. O wait çektiğimiz o kuzenim değil işte.
İki ada yok.
O wait çektiğimiz o kuzenim değil. Diğeri baba tarafı, bu anne tarafı. Değil mi? Kötü botlu.
Yok, hiçbir yerde yok.
Nasıl yok?
Bonnie hiçbir yerde yok.
Nasıl yok lan?
Bonnie yok.
Nasıl yok?
Bak.
Aha, biz 3 camda.
Burada.
Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz mu?
Lan burada mı?
Az önce bak göster bir şuraya bak. Az önce ışık şurada çıta durdu. Şarjım 20 iken geldi. Şarjım 0 0 cennet kadar gelmedi.
Altıma sıçtım, git lan.
Şarjım 0 kadar gelmedi. Ondan ben de ölmeyi bekledim.
Hala burada ya.
Ölmeyi bekledim. Ölme taklidi yaptım. Saat tam 6 olacakken geldi, beni öldürdü Freddy.
Chica da çıktı. Hala orada ya.
Değil mi?
Bak böyle hala burada ya şerefsiz.
Bakayım. Aç ışığı.
Bak. Çıkamadım.
Tam gitmiş, aç. Hoppa. Hoppa hop hop hoppa danlam ya. Hop.
Aa, bu kaçmış.
Arkadaşlar bu ölene kadar öyle, bu öldükten sonra YouTube'da paylaşacağız. Onu paylaştıktan sonra
Freddy ay.
benimkini paylaşacağız arkadaşlar. O ölünce yani.
Ananı.
Arkadaşlar az önce ben yine söyleyeyim. Ben oynuyordum. Saat gece 1'de Foxy geldi. Oğlum neden hiç size kapatıyorsun?
Korktum yanına. Tamam, bu aynı yerde. Bu da aynı yerde.
Arkadaşlar size ben ev turu yapacağım demiştim ya. İsterseniz yapayım. Burası salon arkadaşlar. Böyle. İç basımızın olduğu yer. Bu da labubu. Evet. Burası koridor. Annemin odası diyorsam o da mutfakta. Burası da benim odam. Bakın burası. Bilgisayarım. O video çektiğim yer. Hoppa. Hop burada da toplarım falan. Evet. Hoppa şimdi. Bu da durumlar nasıl baba yapıyor?
Yasin altıma sıçacağım Yasin.
Neden? İstersen gel sen videoyu çek. Arkadaşlar böyle yapmak zorundayım çünkü oturuyorum da. Mami gel otur la.
Chica yok, Chica yok.
Neden yok?
Kaçtı çünkü. Perevenk.
Git lan. Bir şeye bakmam lazım. Chica şu an nerede oğlum? Chica hiçbir yerde yok. Amına kodum. Işığını kapat.
Az önce var ya Bonnie gözüktü ha.
Gördüm ben de.
Şeyde videoda da gözüktü işte.
Ha gitmiş. Lan. Işığını kapat.
Oranın ışığında bak.
Uf oğlum.
Kameraya bak la. Oğlum saat 3 seninki 33. Bak saat arkadaşlar. Saat 3. Ama şarj. Bonnie lan.
31.
31. Kefo Paşa. Evet arkadaşlar bu da lan oğlum neden? Lan.
Biraz ne?
Evet arkadaşlar su içip geldi.
Oh, Freddy geldi.
Freddy mi geldi?
Allah çarpsın Freddy geldi.
Dani. Ne Freddy'si?
Freddy az önce var ya kamerada gözüktü.
Nerede?
Tam böyle şimdi kamerayı açtım burada gözüktü.
Oğlum o şey lan o Chica'dır. Oğlum sen hiç şeye bakmıyorsun Chica'ya falan.
Chica burada.
O Chica mı oğlum, o Bonnie.
Bonnie değil oğlum ya.
Oğlum o Bonnie lan. Bak, bak bu taraftan gelen Bonnie, bu taraftan gelen Chica, bu taraftan da gelen Foxy, bu taraftan ve bu taraftan gelen de Freddy.
Oğlum nasıl sıçıyorsun lan?
Saat 4, senin şarj 22.
Çok fazla değil mi ya?
Ha. Aa, istersen ben oynayayım. Arkadaşlar ben CC1'i tekte değiştim. Şu anda CC2'yi geçeyim.
Amına koyduğumun oğlu.
Bir açsana. Lan ananı.